Herkese kocaman selamlar dostlarım. Bu videoya hoş geldiniz. Yine çok heyecanlı bir bölüm yorumuyla birlikteyiz ve her zamanki gibi önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmadan geçmek istemiyorum. Çünkü görüyorum ki yorumlarda çoğunuz Devran artık eski haline dönsün, Azize'yi bıraksın, Bahar'la yeni bir hayata adım atsın diye dileklerinizi, serzenişlerinizi ve tahminlerinizi yazıyorsunuz. O yüzden bu videomuzu izlerken beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım ki yeni bölüm yorumlarımız ve tahminlerimiz sizlere ilk anda ulaşsın. Şimdi gelelim dizimizin bu haftaki bölümünde yaşananlara. Çünkü gerçekten bu bölüm izleyen herkesi ekrana kilitledi. Karakterlerin yaşadığı çelişkiler ve duygusal hesaplaşmalarla beraber hikaye bambaşka bir noktaya doğru ilerlemeye başladı. Özellikle Bahar'ın sahneleri izleyiciler üzerinde çok güçlü bir etki bıraktı. Dizide ilk kez görmeye başladığımız andan itibaren Bahar'ın Devran'a bakışındaki o yumuşaklık, anlayış ve destekleyici tavırları hem karakterin iç dünyasına dair ipuçları veriyor hem de izleyicilere Devran'ın kaderinin artık eskisi gibi olmayacağını düşündürüyor. Çünkü Bahar'ın varlığı Devran'ın uzun süredir içinde sıkışıp kaldığı duvarları yıkmaya, onu hayata yeniden bağlamaya başlamış gibi görünüyor. Bu durumda doğal olarak Azize'nin dikkatinden kaçmıyor. Azize, Devran'ın yanındayken yaşadığı o mutsuzluğu, soğukluğu, hatta bazen kayıtsızlığı çok iyi hatırlarken Bahar'la birlikte olduğu sahnelerde Devran'ın yüzündeki tebessümü, gözlerindeki canlılığı, hayata tutunan bir adam gibi yeniden varoluşunu görünce ister istemez kalbinin derinliklerinde bir kıskançlık, bir öfke, bir kırgınlık dalgası uyanıyor. Ama aynı zamanda da fark ediyor ki belki de Devran'ı daha fazla yanında tutmaya çalışmak aslında onun için bir işkenceye dönüşüyor. Çünkü Azize'nin hataları, suskunlukları ve yanlış kararları Devran'ın yüreğinde onarılamaz yaralar açmış durumda. Bu yüzden hikaye öyle bir noktaya geliyor ki izleyici artık bu evlilik bitti, Devran ve Azize boşanmalı, yollarını ayırmalı diye düşünmeden edemiyor. Bölüm boyunca küçük küçük verilen diyaloglar, bakışmalar, jestler bize bunun ipuçlarını zaten veriyor. Özellikle Bahar'ın Devran'a olan ilgisini belli eden sahnelerde. Örneğin onun yorgun olduğunu fark edip kahve yapması, bir derdini dinlemesi, sadece yanında sessizce oturması bile Devran'ın uzun zamandır özlediği bir sıcaklığı ona hissettiriyor ve bu da diziyi izleyen herkesin dikkatinden kaçmıyor. Sosyal medyada şimdiden Bahar karakteri üzerine onlarca yorum yapılmaya başladı. Yeni gelen oyuncu Bahar diziyi bambaşka bir noktaya taşıyacak, Devran'ı yeniden ayağa kaldıracak diyenlerin sayısı oldukça fazla.
Tabii bir diğer dikkat çeken gelişme de Cemo'nun durumuydu. Çünkü hatırlarsanız uzun süredir sağlık sorunlarıyla uğraşan Cemo, dizide adeta kaybolmuş bir ruh gibiydi. Herkes onun ayağa kalkıp yeniden hayatla bağ kurmasını bekliyordu. İşte bu bölümde o büyük an yaşandı. Cemo yavaş yavaş sağlığına kavuşmaya ve kendi ayakları üzerinde durmaya başladı. Bu da hem karakterler arasında hem de izleyiciler için büyük bir sevinç kaynağı oldu. Çünkü Cemo'nun iyileşmesi sadece onun kendi hikayesinin değil, aynı zamanda Devran'ın da moral bulmasının, daha güçlü bir şekilde yoluna devam etmesinin işaretiydi. Ama diğer yandan dizinin en çok konuşulan detaylarından biri de hiç şüphesiz Cevdet'in ölümü oldu. Çünkü Cevdet'in yokluğu hikayede büyük bir boşluk yarattı. Kimileri Cevdet'in artık hikayeye hizmet etmediğini, ölmesinin iyi olduğunu düşünürken, kimileri de hayır, Cevdet geri dönmeli, onun ağırlığı, onun kurduğu dengeler olmadan bu hikaye eksik kalır görüşünü dile getiriyor. Yorumlarda bu konuda ciddi bir tartışma dönüyor. İşte bu yüzden biz de sizlere sormak istiyoruz. Sizce Cevdet'in ölmesi kötü mü oldu? Onun geri dönmesi hikayeye yeniden heyecan katar mı? Yoksa artık onun defteri kapanmalı mı? Lütfen düşüncelerinizi yorum kısmına yazın. Çünkü biz de sizin fikirlerinizi merak ediyoruz. Bütün bu gelişmeler olurken dizide asıl büyük kırılma noktası kuşkusuz Devran ve Azize'nin evliliğinde yaşandı. Çünkü Azize'nin gözlerinin önünde Devran'ın Bahar'la birlikte daha mutlu olduğunu fark etmesi aslında onun kendi sonunu ilan etmesi gibiydi. Devran artık bu evlilikten kurtulmak istediğini içten içe hissediyor ve bu boşanma süreci sadece iki karakterin değil, bütün ailelerin, bütün dengelerin yeniden sarsılacağı çok büyük bir kırılma yaratacak gibi görünüyor. İşte tam da bu yüzden yeni bölümlerde neler olacağını hepimiz merakla bekliyoruz. Bahar gerçekten Devran için bir kurtuluş mu olacak? Yoksa onun hayatına girmesiyle birlikte daha büyük fırtınalar mı kopacak? Cemo'nun sağlığına kavuşması hikayeyi nasıl etkileyecek? Cevdet gerçekten geri dönecek mi? Yoksa artık onun hikayedeki varlığı tamamen son mu bulacak? Azize'nin bundan sonraki adımı ne olacak? Tüm bu sorular aklımızda kocaman birer merak konusu olarak duruyor. Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki dizi gitgide daha da heyecanlı, daha da dramatik, daha da sürükleyici bir hal almaya başladı. Biz de her bölümden sonra sizinle bu detayları konuşmaya, analiz etmeye devam edeceğiz. O yüzden bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizden gelen yorumlar ve destekler bizim için çok değerli. Şimdi sıra sizde. Sizce Devran eski haline geri dönmeli mi? Azize'den tamamen kopup Bahar'la yeni bir hayat mı kurmalı? Yoksa geçmişin bağlarını koparamayıp Azize'ye bir şans daha vermeli mi? Siz bu aşk üçgeninden kimin galip çıkmasını istiyorsunuz?
Yorumlarda buluşalım dostlarım. Çünkü sizin fikirlerinizle bu yolculuk daha da anlamlı hale geliyor. Bizden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Ve sevgili dostlarım, hikayenin buradan sonra alacağı yön aslında sadece karakterlerin değil, izleyicilerin de kalplerini sarsacak türden gelişmeler barındırıyor. Çünkü Devran ile Azize'nin boşanma ihtimalinin giderek artması, Bahar'ın hikayeye dahil oluşuyla birlikte daha da karmaşık bir hale geliyor. Düşünsenize, uzun yıllardır süren bir evliliğin yavaş yavaş sessizce çöktüğünü, tarafların birbirlerine artık aynı gözle bakamadığını, her ne kadar birlikte yaşasalar da kalplerinin farklı yönlere çekildiğini. İşte bu kırılma sadece Devran'ın değil, Azize'nin de iç dünyasında büyük fırtınalar koparıyor. Çünkü Azize için Devran'ı kaybetmek sadece bir eşini kaybetmek değil, aynı zamanda yıllardır kendini ayakta tutan, gururunu ve hayat mücadelesini anlamlandıran bir dayanağında ellerinden kayıp gitmesi demek oluyor. Fakat Azize'nin trajedisini derinleştiren şey belki de şudur. O artık Devran'ın kalbine ne söylerse söylesin, ne yaparsa yapsın, geri dönemeyeceğini biliyor. Çünkü Bahar gibi yepyeni, taze, umut dolu bir kadın, Devran'ın hayatına girmişken onun gölgesi olmanın ne demek olduğunu çok iyi hissediyor. Bu durum Azize'yi yavaş yavaş öfkeyle karışık bir çaresizliğe sürüklüyor. Ve bu ruh hali ilerleyen bölümlerde çok daha karanlık kararların habercisi olabilir. Çünkü Azize karakterini tanıyoruz. Onun kolay kolay pes etmeyeceğini, kaybetmeyi kabullenmeyeceğini biliyoruz.